Bugün evde mangal lezzetinde tavuk kanat pişireceğiz. Hazırladığımız özel sosla fırınımızda yumuşacık pamuk gibi olacak. Hadi başlayalım. İlk aşamamız kanatlarımıza önlü arkalı şöyle ikişer çizik atıyoruz. Baharatlarımızı da ilave ediyorum. 1,5 su bardağı da yoğurt ilave ediyorum. 3 diş de sarımsak rendeliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Fırın tepsimizin içerisine yağlı kağıt koyduk. Böyle diziyoruz. Tepsiye dizmeden önce soslu olarak buzdolabında dinlendirebilirsiniz de. 200 derece önceden ısıttığımız fırınımıza koyuyoruz. Kızarana kadar bekliyoruz. Mangal kıvamında kanatlarımız da hazır. 45 dakikada pişti. Başta sosa niye yağ koymadım diye düşünenler varsa tepsideki yağa bakabilirler. Tel tel ayrılıyor. Daha çok pratik tarif için beni takip edip beğenmeyi de lütfen unutmayın.